İsmet Hoca ile Kimya kanalından herkese merhaba sevgili gençler. 10. Sınıf 1. dönem 1. yazılı sınavına hazırlıkla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik birinci sorumuza arkadaşlarım. Birinci sorumuzda günlük hayatta kimyasal değişim örnekleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Verilen her bir örnek için kimyasal değişim kanıtı tabloda uygun yerlere yazınız denmiş. Üzümden sirke eldesi. Arkadaşlar üzümden sirke eldesinde kimyasal değişim kanıtı ne olabilir? Koku ve tat olabilir sevgili arkadaşlarım. Suda vitamin tabletinin çözünmesi. Arkadaşlar kimyasal değişim burada ne olur? Gaz çıkışı olur sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar kağıdın yanması. Kağıdın yanmasında ne olacaktır arkadaşlarım? Koku, ısı ve ışık açığa çıkacaktır. Peynirin çürümesi. Peynirin çürümesinde arkadaşlar renk değişimi ve koku, aynı zamanda tatta da değişim olacaktır sevgili arkadaşlar. Etin pişmesinde de yine arkadaşlarım renk değişimi, koku ve tatta değişimler olur sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar gelelim başka bir sorumuza daha arkadaşlar. İkinci sorumuza geldik sevgili arkadaşlarım. Gümüş nitrat çözeltisi ile potasyum iyodür çözeltisi karıştırıldığında gerçekleşen kimyasal olayın tepkime denklemini yazınız. Hemen arkadaşlar tepkenlerde yani girenler kısmında yer alan maddelerimizi yazalım. Girenler kısmında arkadaşlarım gümüş nitrat çözeltisi ve potasyum iyodür çözeltisi yer alacaktır sevgili arkadaşlarım. Öncelikle arkadaşlar ne yapalım? Biz bu çözeltilerimizi madem sulu çözelti iyonlarına ayrıştıralım. Hangi iyonlar olacaktır? Burada gümüş ve nitrat iyonu. Burada da arkadaşlarım potasyum ve iyot iyonları olacaktır. Hemen altlarına yazıyorum. Gümüş iyonu, ve nitrat iyonu. Potasyum iyonuyla iyot iyonu da burada oluşur. Şimdi arkadaşlar biz daha önceki derslerimizde ne demiştik? Alkali metal tuzlarımızın alkali metal iyonu içeren tuzlar. Yani potasyum bir alkali metal, bir A grubu. Nitrat iyonu içerenler ne olur? Suda çok iyi çözünür. Arkadaşlar bu ikisi suda çok iyi çözünecekse o zaman bu ikisi katıyı oluşturmaz. Ama gümüş iyonu ile iyot iyonu bizim iyi çözünenler listemizde yer almıyor. Bundan dolayı sevgili arkadaşlarım iyi çözünmeyenler gümüş iyonuyla iyot iyonu, bu ikisi birleşirse ne oluşur arkadaşlarım? Katı oluşur. Artı arkadaşlarım ne olacaktır? İyi çözünenler. İyi çözünenler kimler arkadaşlar? Potasyum nitrat çözeltisi olur sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar işte burada biz net iyon tepkimesine yazacak olursak net iyon tepkimesi ne olacaktı arkadaşlarım? Katının oluşumu gümüş iyonuyla iyot iyonu birleşip gümüş iyodür katısını oluşturur. Seyirci iyonlarımız neydi arkadaşlar? Seyirci iyonları ise hem girenler hem de ürünler kısmında iyon olarak kalanlar, yani suda olarak bulunanlar. Bunlar da kimlerin iyonu? Hangi iyonlar? Potasyum ve nitrat iyonumuz da bizim seyirci iyon olacak arkadaşlar. Gözlemlenebilecek kimyasal değişim kanıtını yazınız arkadaşlar. Burada dikkat ediniz, ne oluştu? Katı oluştu. O zaman ne diyoruz? Katı oluşumu bu tepkimenin kimyasal bir tepkime olduğunu kanıtlar. Gerçekleşen kimyasal olayın alt mikro düzeyde hangi değişiklikler geçirdiğini açıklayınız. Bağların kırılması, yeni bağların oluşması, yeni tanecik türlerinin meydana gelmesi. Arkadaşlar burada dikkat ediniz. Başlangıçta ne oldu? İyonlar ayrıştı. O zaman ne diyoruz? Diyoruz ki İyonlar arası bağlar kırılır. İyonlar arası bağlar kırılır. Yeni iyonlar arasında bağlar oluşur. Bağlar oluşur. Ve diyoruz ki katyon ya da anyonlar yer değiştirerek Tepkime gerçekleşir. Sulu çözelti. Gümüş nitrat iyonlarına ayrıştı. Potasyum iyodür, potasyum ve iyot iyonlarına ayrıştı. Ardından anyon ya da katyonlarını yer değiştirdik. Ne oldu? Gümüş iyodür ve potasyum nitrat çözeltisi oluştu sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, geldik başka bir sorumuza daha arkadaşlarım. Arkadaşlar, doğalgaz büyük oranda metandan oluşan bir fosil yakıt türüdür. Metan gazı yandığında zamanla karbondioksit ve suya dönüşür. Metanın yanma tepkimesi aşağıdaki gibidir. Buna göre ne demişiz? Bu tepkimede oluşum sürecini alt mikro seviye gösterimini aşağıdaki kutucuklara yazınız. Hemen tepkime öncesi yani girenler kısmı, tepkenler kısmında kim var arkadaşlarım? CH4'ümüz 2O2 gazıyla reaksiyona girecek. Bu reaksiyon neticesinde arkadaşlarım karbondioksit gazıyla ne oluşacaktır arkadaşlarım? Su oluşacaktır. Bunun bizden modellemesini istiyor arkadaşlarım. Hemen çizelim. CH4 bileşiğinde arkadaşlar bir karbonumuz var. Biz karbonumuzu mavi topumuzla gösterdik sevgili arkadaşlar. Şöyle mavi topla karbonu gösterelim. Ardından sevgili arkadaşlarım buna 4 tane hidrojen bağlı. 4 tane hidrojen bağlı. Biz hidrojenlerimizi de arkadaşlarım sarı toplarımızla gösterelim. Hidrojenleri de şu şekilde sarı toplarla gösterdik arkadaşlarım. CH4'ü biz bu şekilde gösterebiliriz. Ardından arkadaşlarım 2 tane O2'miz varmış. Biz O2'yi ne yapalım arkadaşlar? Turuncu toplarımızla gösterelim. O2 2 tane oksijen atomundan oluştu arkadaşlarım. Bu şekilde biz ne yaptık? O2 molekülünü de gösterdik. Geldik arkadaşlarım başka bir ürünler kısmına geldik. Ürünler kısmında da arkadaşlarım ne var? Karbondioksitimiz var. Karbonu biz neyle gösteriyorduk arkadaşlar? Mavi topla gösteriyorduk. Hemen karbonu oluşturduk. Karbonu çizdik. Ardından arkadaşlarım oksijen, buna iki oksijen bağlı. Oksijenlerimizi biz neyle gösteriyorduk arkadaşlarım? Turuncu toplarla. Hemen turuncu toplarımızla biz buna ne yapalım? İki tane oksijen bağlayalım arkadaşlarım.
Ardından sevgili arkadaşlar geldik su moleküllerine. Su moleküllerinde de arkadaşlar merkezi atomumuz oksijen. Oksijeni biz turuncuyla gösteriyorduk. Hemen oksijenimizi çizdik. Oksijenimize bizim iki tane oksijenimiz, iki tane hidrojenimiz bağlı. Hemen iki hidrojeni de bağlıyoruz arkadaşlarım. İki hidrojeni de bağladık. Ardından ikinci bir su molekülü daha çiziyorum arkadaşlarım. Burada da yine ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane hidrojen bağlayalım sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar geldik <clears throat> başka bir sorumuza daha arkadaşlarım. Aşağıdaki tabloda bazı tepkimelerin sembolik gösterimleri verilmiştir. Her bir tepkimenin gösterimi için tepkime türünü ve alt mikro gösterimini belirtilen yerlere yazınız. Arkadaşlar birinci tepkimemize bakalım. Hidrojen iyodür sulu çözeltisi. Burada arkadaşlarım hidrojen iyodür suda çözündüğünde hidrojen iyonu vereceği için bu nedir arkadaşlarım? Bu bir asit çözeltisi. Lityum hidroksit suda çözündüğünde hidroksit iyonu vereceği için nedir? Baz çözeltisidir. Asit ile baz tepkimeye girmiş. O zaman tepkime türümüz nedir arkadaşlar? Asit baz tepkimesi. Aynı zamanda sevgili çocuklar asit baz tepkimelerinde ne oluşmuş? Su oluşmuş. Su oluşmuşsa biz bu tepkimeye ne de diyoruz arkadaşlar? Nötralleşme tepkimesi de diyoruz sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar gelelim bu bileşiğimize. Bu bileşiğimizde biz hidrojen iyodürü gösterelim. Hidrojeni biz yeşil kalemle gösterdik. İyodu da arkadaşlarım morla gösterelim. Şu şekilde hidrojen iyodürümüzü gösterdik. Ardından arkadaşlar ne diyoruz? Artı gelelim lityum hidroksitimize. Arkadaşlar lityum hidroksitimizde de lityumumuzu ne yapıyoruz arkadaşlar? O zaman biz bu tepkimede lityumu mavi topla gösterelim arkadaşlarım. Biz arkadaşlar oksijeni sarıyla gösterelim.
Ve arkadaşlarım oksijene hidrojen bağlı. Oksijene hidrojen bağlı. Biz hidrojeni de yeşille göstermiştik sevgili arkadaşlarım. Şeklinde olur. Geldik arkadaşlar lityum iyodür bileşiğine. Lityumu biz mavi kalemle gösterdik. Ardından sevgili arkadaşlar iyodu da biz ne yapmıştık? Mor kalemle göstermiştik. Su moleküllerine gelelim arkadaşlarım. Su molekülleri için oksijeni biz ne yaptık arkadaşlarım? Oksijen sarıydı. Hidrojenlerimiz de arkadaşlarım yeşille gösterilmişti. Gelelim arkadaşlar ikinci bir tepkimemize. Lityum katısı kurşun artı 2 iyonuyla tepkimeye girmiş. Özür diliyorum. Nikel katısı kurşun artı 2 iyonuyla tepkimeye girmiş. Nikelin değerliği 0 iken nikelin değerliği artı 2'ye büyümüş, yükseltgenmiş. Kurşun da artı 2 iken kurşunun değeri ne olmuş? Sıfıra indirgenmiş. O zaman bu tepkime nedir arkadaşlar? İndirgenme, yükseltgenme tepkimesidir. Yükseltgenmiş olan nikel elektron verirken sevgili arkadaşlarım ne olacaktır? İndirgenen kurşun da elektron alacaktır. Arkadaşlar nikeli biz mavi topla gösterelim. Kurşun artı <clears throat> 2 iyonunu da tabi biz nikel katısı, biz katıyı böyle çokça gösteriyorduk arkadaşlarım. Kurşun artı 2 iyonunu da arkadaşlarım biz mor kalemle gösterelim. Ardından arkadaşlar ürünler kısmında ise ne olacaktır? Nikelimiz iyonlarına ayrışacaktır. Nikelimiz şöyle iyonlarına ayrıştı ama buna karşın ne oldu? Kurşunumuz katı hale dönüştü. Çokça atomu birbirine şekilde katıda ne yapıyorduk arkadaşlarım? Birbirine bağlıyorduk. Geldik arkadaşlar başka bir tepkimemize. Magnezyum artı 2 iyonu sülfat iyonuyla birleşip magnezyum sülfat katısını oluşturuyor. Bakın sulu çözelti, sulu çözelti neye dönüştü? Katıya. Arkadaşlar girenler yani tepkenler kısmında yer alan maddeler sulu çözelti, ürün katıysa biz bu tepkimeye ne diyorduk arkadaşlar? Çökelme tepkimesi diyoruz.
Bunu da ne yapalım arkadaşlar? Magnezyumu morla gösterelim. Arkadaşlar sülfat iyonunda kükürdü ne yapıyorum? Turuncu topla gösteriyoruz kükürdü. Oksijenlerimizi de arkadaşlarım sarı toplarla gösteriyoruz. 4 tane de oksijenimiz var. Ürünler kısmında da ne olacak arkadaşlarım? Bunlar tepkime verecekse magnezyum, magnezyumumuza ne bağlı arkadaşlarım? Magnezyumumuza kükürdümüz bağlanacak. Kükürdümüze de bağlı 4 tane oksijenimiz var sevgili arkadaşlarım. Bu da şeklinde olur arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim başka bir sorumuza daha. 301 10 üzeri 23 tane C3H8 bileşiği ile ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayınız sorumuz. Birincisi kaç mol C3H8 molekülüdür? Arkadaşlar biz mol sayısını bulurken ne yapıyorduk? N eşittir N bölü NA bağıntısını kullanıyorduk. N'imiz neydi burada? Verilen tanecik sayısı. NA'mız neydi arkadaşlar? Na ise Avogadro sayısıydı arkadaşlarım. O zaman işlemimizi yapalım. Verilen tanecik sayısı 301 çarpı 10 üzeri 24 tane. Avogadro sayımız ise 602 çarpı 10 üzeri 23 tane bölü mol. Sevgili arkadaşlar, biz bu işlemi yapacak olursak taneler gitti. 301 602'nin yarısı 0,5. 23 yukarıya eksi çıkarsa çarpı 10. Buradan da ne olur arkadaşlarım? 5 mol çıkar. Yani bizim 5 mol C3H8 molekülümüz vardır sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlarım. Diyor ki kaç mol karbon atomu içerir? Arkadaşlar hemen olayı değerlendirelim. Bizim 5 mol C3H8 molekülümüz vardı. Molekül. Burada arkadaşlar karbonu soruyor. Karbonu daire içerisine aldığım zaman karbonun sağ alt köşesinde 3 var. Karbon bu 3'ten kurtulursa tane atoma dönüşür. O zaman 3'ten kurtarmak için o 3'ü ne yapıyoruz? Sağ alt köşeden öne alacağız. Yani öndeki katsayıyla çarpacağız. Çarptığımız zaman ne yapar arkadaşlarım? 15 ifade ne? Mol. 15 mol karbon atomu içerir.
Arkadaşlarım ikinci ifadede ise bizden kaç mol hidrojen atomu içerdiğini soruyor. C şıkkında. Hidrojeni daire içerisine aldığım zaman sağ alt köşesi 8. 8'den kurtarırsam atoma dönüşür. 8 ile baştaki katsayıyı çarptım. 8 kere 5 ne yaptı? 40 mol hidrojen atomu. O zaman hidrojenin atom sayısını da bulduk. 40 mol hidrojen atomu içerir diyoruz. Arkadaşlarım D şıkkında da toplam kaç mol atom içerir? Hemen toplayacağız atom. Karbon var, hidrojen var. Başka atom yok. 15 mol karbon, 40 mol hidrojen. Topladığımız zaman sevgili arkadaşlarım ne yapacaktır? 55 mol atom yapar. Gelelim arkadaşlarım başka bir sorumuza daha. 51 gram NH3 bileşiği ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Kaç mol NH3 molekülüdür? Önce verilenleri yazalım. 51 gram. Gram kütle birimiydi. Bu yüzden M'i 51 gram. Arkadaşlar ardından MA'sını hesaplayalım. NH3 bileşiğinde bir tane N, hidrojeni daire içerisine aldım. Sağ alt köşesi 3 olduğu için 3 tane de hidrojen. Ama azotu daire içerisine aldığım zaman azotun sağ alt köşesinde sayı yoktu. Burada değerleri yerine yazalım. Azotun atom ağırlığı 14, bir tane. Hidrojenin 1 ama 3 tane olduğu için 3 çarpı 1 bu işlemi yaptık. 17 gram bölü mol oldu arkadaşlar. Mol kütle bağıntımız N eşitti M bölü MA. Yani kütle bölü mol kütlesi. Arkadaşlarım kütleyi biz kaç gram bulduk? 51. Mol kütlesini kaç gram bulduk? 17. Böldüğümüz zaman ne olacaktır arkadaşlar? 3 mol NH3 molekülü olur. Bizim A şıkkımızı bulduk. Geldik arkadaşlarım B şıkkına. Kaç tane NH3 molekülüdür? Arkadaşlar biz kaç mol bulmuştuk? 3 mol NH3 molekülü bulmuştuk. Molekülü. Peki arkadaşlarım bizim 1 molümüz kaç taneydi? Avogadro sayısı kadardı. O zaman mol yerine ne yapacağız? Avogadro sayısının değeri olan 602 10 üzeri 23 NH3 molekülü diye yazacağız. Molekülü. Buradan da biz bu işlemi yaparsak arkadaşlarım ne olacaktır? 18 06 çarpı 10 üzeri 23 tane NH3 molekülü olur. Molekülü.
Sevgili gençler, geldik 3. sorumuza. Kaç gram azot atomu içerir? Şimdi arkadaşlar bileşiğimizde 3, bileşiğimiz neydi? 3 mol NH3 molekülü. Burada N'i daire içerisine aldığım zaman sağ alt köşesinde N'in 1 var. Şuradaki 1 ile de biz 3'ü çarptığımız zaman bu molekülde ne olacaktır arkadaşlarım? 3 mol azot atomu olur. Ama bizden kütlesi isteniyor gram cinsinden. Hemen ne yapacağız? Mol yerine 1 molünün kütlesi olan değer yazacağız ki o da 14. 3 çarpı 14'ten ne yapar? 42 gram azot atomu içerir deriz arkadaşlarım. O zaman bu ifademizde tamam sevgili dostlar. Gelelim son sorumuza. Kaç mol hidrojen atomu içerir? Bizim molekülümüz 3 mol NH3 molekülüydü. Hidrojenin sağ alt köşesi 3'tü. Baştaki katsayıyla çarpıldığı zaman molden atoma dönecekti. 3 kere 3 ne yapar arkadaşlarım? 9 mol hidrojen atomu yapar sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, umarım hepiniz için verimli bir ders olmuştur. Hepiniz sınavınızda yüksek puanlar alırsınız. Ama ne diyoruz arkadaşlar? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Sevgili arkadaşlar, mol kavramını pekiştirmek için birkaç video daha atacağım. Onları da mutlaka izleyin. Çok büyük faydasını göreceksiniz. Hepinize gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.